Vatan sevgisi evlattan, aileden daha önce gelen bir sevgi, Allah'tan sonra gelen bir sevgi tabii. Bayrak sevgimiz de öyle, ezan sevgimiz de öyle. Vatan sevgisi dedi mi bir anda yani aklımız başımızdan gider. Tamamen kendimizi vatana adarız. Yani ölümü hiç tanımak. Vatansız hiçbir yerde yaşayamayacağımızı, dünyada bir millet var, o da Türk milleti, vatansız yaşayamayacağını, vatanı için ölür ama başka bir yere göç etmez. Öyle bir millettik biz. Çok şükür Allah'a hamdolsun bize bu güzel şiirleri verdiği için. Vatan sevdası 15 Temmuz. Gördük 15 Temmuz'u. Öldürdüler kuzumuzu. Türk İslam özümüzü hainlere verme ya Rab. Reise tuzak kurdular. Halis Demir'i vurdular. Dört bir yanını sardılar. İmansızlara fırsat verme ya Rab. Biz o Allah'a inandık. Vurulduk, kana boyandık. Bilmedik, kardeş sandık. Sütsüzlere fırsat verme ya Rab. Bu eser senin eserin. Bu asker senin askerin. Vatanıma, bayrağıma sevgi beslerim. Sevgimi hainlere verme ya Rab.
Allah daha daha böyle güzel şiirler yazmanızı nasip etsin.
Teşekkür ederim. Var inşallah, yazacağım da tabii.
Evet. Buyurun, hediyenizi takdim edeyim.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın, harcayın.